Minoset nedir ve ne için kullanılır? Minoset, genellikle çocuklarda idrar kaçırma, enürezis sorununu tedavi etmek için kullanılan bir ilaçtır. İçeriğindeki aktif madde, amitriptilin, beyindeki sinir iletişimini düzenleyerek idrar torbasının kontrolünü iyileştirmeye yardımcı olur. Minoset'in etki mekanizması. Minoset, beyindeki bazı nörotransmitterlerin sinir ileticileri dengesini düzenleyerek idrar torbasının kasılma sıklığını azaltır ve gece boyunca idrar yapma ihtiyacını azaltır. Böylece çocukların gece kuru kalmasına yardımcı olur. Minoset'in yan etkileri nelerdir? Tüm ilaçlar gibi Minoset de bazı yan etkilere neden olabilir. Ancak bu yan etkiler herkeste görülmez ve genellikle hafiftir. En sık görülen yan etkiler arasında şunlar yer alır. Uykululuk. Minoset, uykuyu düzenleyici etkisi nedeniyle aşırı uykuya neden olabilir. Ağız kuruluğu. İlacın antikolinerjik etkisi nedeniyle ağız kuruluğu sık görülen bir yan etkidir. Kabızlık. Bağırsak hareketlerinin yavaşlaması ve kabızlık yapabilir. Görme bulanıklığı. Bazı kişilerde görme bulanıklığına neden olabilir. Baş dönmesi. İlacın merkezi sinir sistemi üzerindeki etkisi nedeniyle baş dönmesi görülebilir. Kalp atış hızında artış. Nadir durumlarda kalp atış hızında artışa neden olabilir.
Tamam, yeter, bırakırız.
Depresyon ve ajitasyon. Yüksek dozlarda veya bazı kişilerde depresyon ve ajitasyon gibi yan etkiler görülebilir. Önemli notlar. Çocuklarda yan etkiler. Çocuklarda en sık görülen yan etkiler uyku hali ve antikolinerjik etkilerdir. Gebelik ve emzirme. Minoset'in gebelik ve emzirme döneminde kullanımı hakkında doktorunuza danışmanız önemlidir. Diğer ilaçlarla etkileşim. Minoset, kullandığınız diğer ilaçlarla etkileşime girebilir. Bu nedenle doktorunuza kullandığınız tüm ilaçları bildirmelisiniz. Minoset kullanımı. Minoset, mutlaka doktor tarafından reçete edilerek kullanılmalıdır. İlacın dozu, çocuğun yaşına, kilosuna ve idrar kaçırma sıklığına göre belirlenir. İlacın düzenli olarak ve doktorun önerdiği süre boyunca kullanılması önemlidir. Unutmayın, bu bilgiler genel bir bilgilendirme amaçlıdır. Minoset kullanmadan önce mutlaka doktorunuza veya eczacınıza danışınız. Dikkat! Minoset gibi ilaçlar, yanlış kullanıldığında ciddi yan etkilere neden olabilir. Bu nedenle, doktorunuzun talimatlarına harfiyen uymanız çok önemlidir. Daha fazla bilgi için doktorunuza veya eczacınıza danışabilirsiniz. Not: Bu bilgiler genel bir bakış açısı sunmaktadır. Minoset hakkında daha detaylı bilgi için ilaç prospektüsünü okumanız veya doktorunuza danışmanız önerilir.